Bu aşamaya kadar yaptığımız uygulamada herhangi bir tablolar arasında ilişki kurmadık. Bu dersimizden itibaren tablolar arasında ilişkiler kurup uygulamamızı o şekilde geliştirelim. Örneğin uygulamamızda bizim iki tane entity sınıfımız var. Birincisi kurs entity'si, ikincisi ise instructor. Yani kurslar ve bu kursları veren eğitmenlerin olduğu bilgilerini tuttuğumuz bir veri tabanımız var. Ve kurs bilgilerimizi kurs tablomuza, eğitmen bilgilerimizi instructor tablosuna ekliyoruz ve şu şekilde bilgilerimiz var. Örneğin dört tane kursumuz ve beş tane eğitmenimiz var. Ve biz bu kursların hangi eğitmenler tarafından verildiğini ya da hangi eğitmenin hangi kursu verdiğini veri tabanından sorgulayabilmek için bunlar arasında fiziksel bir bağlantı oluşturmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu dersimizde basit bir ilişki kuralım. Şimdi gelip biz burada ilişki türleri var tabii ki. Örneğin kurslar, örneğin bir kursu kaç tane eğitmen verebilir ya da bir eğitmen kaç kurs verebilir gibi. Burada sorduğunuz sorulara göre oluşturacağınız ilişkinin tipi de tabii ki burada değişecek. Örneğin biz bu uygulamamızda örneğin kurs A'yı instructor B verdiğini farz edelim ya da kurs B'yi instructor C. Yani burada dikkat ederseniz bir kursu bir eğitmen, bir eğitmen bir kurs veriyor şu ana kadar olan senaryoda. Eğer gelip şöyle bir senaryo olmuş olsaydı, örneğin kurs C'yi instructor C, yani C eğitmeni vermiş olsaydı bu durumda ilişkinin tipi değişirdi. Burada ne diyebiliriz? C eğitmeni kurs B ve kurs C'yi verdiği için buradan bir eğitmenin birden fazla kurs verebildiğini düşünebiliriz. Yani şu anki senaryoda bu ilişkilendirmede baktığımızda bir kursu bir eğitmen verebiliyor ve bir eğitmen birden fazla kurs verebiliyor. Yani kurs açısından baktığımızda ilişkimizin tipine bir diyebiliriz. Bir tarafı ve çok tarafı ise eğitmen tarafından baktığımızda bir eğitmenin birden fazla kurs verebildiği için çok tarafında instructor kısmı, yani eğitmen tarafı diyebiliriz. Yani burada bire çok ilişki tipi kurduk. Peki kurs D'ye dikkat ettiğimizde herhangi bir eğitmenle ilişkilendirilmediğini görüyoruz. Dolayısıyla ilişkinin de burada kurulan ilişkinin de zorunlu olmadığını buradan anlamamız gerekiyor. Peki ben bu ilişkileri tablo üzerinde, fiziksel bir tablo üzerine göstermiş olsam, örneğin kurs tablomuzda dört tane kursumuz var ve eğitmen tablosunda ise beş tane eğitmenimiz var ve bu tablolar arasında şu anda herhangi bir bağlantı yok. Bakın örneğin A kursunu kimin verdiğini bilemem ki burada, ya da B kursunu kimin verdiğini bilemem, ya da aynı şekilde C eğitmeninin hangi kursları verdiğini buradan bilemiyorum. Şimdi bir önceki senaryoya göre bir tasarım yapmaya kalkmış olsak burada yapmamız gereken bizim Instructor I D isminde bir kolonu kurs tablosuna eklememiz gerekiyor. Dolayısıyla kurs tablosuna baktığımda kurs A'yı iki numaralı eğitmenin verdiğini, dolayısıyla eğitmen tablosuna gittiğimde B eğitmeninin bu kursu verdiğini ve kurs B'nin ise üç numaralı instructor tarafından verildiğini, bakın kurs C ise üç numaralı instructor tarafından verildiğini biliyorum. Yani burada eğitmen tarafından baktığımızda bakın B eğitmeni bir kurs vermiş. Tamam. C eğitmeni birden fazla kurs vermiş. Ve D kursuna baktığımızda ise bu kursa henüz bir eğitmen atanmamış. Yani null, boş bir değer buraya atanmış. Bunu anlayabilirim. Dolayısıyla sonuç olarak burada bire çok ilişki var diyebiliriz. Ancak bire çok ilişkiyi kurarken bu ilişkinin de zorunlu olmadığını, yani bir tarafından, yani kurs tablosu tarafından bakıldığında zorunlu olmadığını da bilmem gerekiyor. Burada Entity Framework Core'da bu yapıyı kurarken tabi uymamız gereken bir kural var. Şimdi gelelim buradaki örneklendirmeyi uygulama üzerine görelim. Şimdi bu yapıya entity tarafından baktığımızda kurs tablomuz burada ve instruct tablo, instructor tablomuz burada. İkisini de şöyle yan yana getirelim şu şekilde. Ve iki tane entity arasında bakın herhangi bir kolon yok. Yani bizim bir instructor I D kolonumuz vardı. Peki bu instructor I D kolonunu biz entity'de nasıl ekleyeceğiz? Instructor I D kolonuna gelecek olan bilgi nullable, yani buraya boş bir değer de atayabildiğimizden dolayı bizim yapmamız gereken kurs tablosuna gelip buraya bir tane navigation property eklemeniz gerekiyor. Navigation property denilen bir kavram var. Burada navigation property için prop diyelim ve gelip burada instructor diyelim. Ve gelip buraya instructor diyelim. Bu alanı buraya eklediğiniz takdirde kurs tablosuna instructor I D isminde bir kolon eklenecek. Ve bu eklenen kolon ise nullable int olacak. Neden? Çünkü kurs tablosuna eklenen kurslar için instructor, yani eğitmen ataması yapılmak zorunda değil. Peki burada bire çok ilişkiyi kurduk. Tamam. Bunu uygulama tarafına, yani database tarafına nasıl aktaracağız peki? Gelip yapmamız gereken bir tane migration oluşturmak. Gelip sağ tıklayalım. Open Folder in File Explorer diyelim ve gelip buradan C M D diyelim ve buradan bir tane migration oluşturalım. Şöyle gelip şunu biraz büyütelim ve gelip burada yapmamız gereken dot net E F migrations. Evet, burada migration'a bir isim veriyorduk. Migration'ımızın ismi yaptığımız işlemle alakalı bir isim olsa tabii ki iyi olur. Örneğin gelip şöyle mesela kurs instructor örneğin relation diyelim. Ve gelip tabii birden fazla context'imiz olduğundan dolayı context bir boşluk, burada kullanacağımız context'imizin ismini yazmamız gerekiyor ki context'imizin ismi neydi? Gelip burada data context. Şöyle gelip data context dememiz gerekiyor. Şöyle biraz daha büyütelim. Şöyle context. Enter'a basalım.
Evet, bakın migration'ımız oluştu. Tamam. Gelip şuraya bakalım. Migration klasörüne bakalım. Bakın, course instructor relationship. Şuraya baktığımızda buradaki bir tane kolon ekliyor. Bakın, ben halbuki burada bir instructor I D kolonu eklemedim. Ben sadece ne yaptım? Gelip burada bir instructor navigation properties ekledim ve geldi buraya bir tane instructor I D ekleneceğini buraya gösterdi. Buraya ekledi ve gelip burada nullable'ına true yaptı. Bakın, burası zorunlu bir alan olmayacak. Ve bakın, burada kursla instructor arasına bir tane ilişki için bakın add foreign key metoduyla bir yapı oluşturuldu burada. Burada kurs ve instructor tablosu arasındaki ilişkinin ismi gelip nereye eklenecek bu? Course tablosuna. Kolon ismi ne? Instructor I D. Peki ana tablomuz, temel tablomuz ne? Burada instructor tablosu. Bu demek oluyor ki bir eğitmen instructor tablosunda olması gerekiyor ki örneğin iki numaralı instructor B instructor tablosunda olması gerekiyor ki ben bu iki numaraya gelip kurs tablosunu kullanabileyim. Eğer kurs tablosunda, instructor tablosunda olmayan bir I D kullanmaya kalkarsam tabii ki hata alırım. Yani instructor tablosunda I D kolonunda bir değer olacak ve ben bu var olan değeri gidip kurs tablosunda kullanacağım. Peki burada on delete'e gelip restrict dedik. Bunun mantığı burada tabi verebileceğiniz alternatif değerler var. Burada restrict derken şimdi bizim gidip eğitmen bilgisi gidip kurs tablolarına kullanılıyor. Örneğin Ahmet ismindeki eğitmen gidiyor işte A kursunu veriyor. Ve ben gelip Ahmet ismindeki eğitmeni gidip instructor tablosundan sildiğim vakit kurs tablosundaki kayıt ne yapacak? Kurs tablosundaki instructor I D alanı gelip instructor tablosunda olmayan bir kayıt orada olmayacağı için, olamayacağı için dolayısıyla gidip bu durumda belli alternatifler kullanabilirsiniz. Örneğin restriction dediğiniz zaman instructor tablosundan bir kaydı silemezsiniz. Hangi durumda? Eğer bu kayıt gidip kurs tablosunda kullanılıyorsa. Ya da gelip burada cascade diyebilirsiniz. Cascade dediğiniz anda örneğin Ahmet'i instructor tablosundan sildiğiniz vakit Ahmet'in verdiği bütün kurslar da kurs tablosundan otomatik olarak silinir. Bunu isteyebilirsiniz. Ya da gelip set null diyebilirsiniz. Eğer Ahmet'i ben instructor tablosundan sildiğim vakit Ahmet'in verdiği bütün kurs bilgilerinin, yani kurs tablosundaki bütün kurs kayıtlarının instructor I D alanından null değerini atayabilirsiniz. Yani Ahmet'in daha önceden verdiği bütün kurslar sahipsiz kalmış olur gibi bu alternatifleri daha sonradan göreceğiz. Ve daha sonra baktığımızda bir tane down metodu var. Down metodu ise iki tane tablo arasında kurulan ilişkileri burada gelir foreign key'i drop eder, siler ve kullanılan, oluşturulan indeksi burada silersiniz ve gelip en sonda da bu ilişki bilgilerini burada sildikten sonra da instructor I D kolonunu kurs tablosundan drop ederiz.
Peki, bu haliyle oluşturulan şuradaki migration'ı veri tabanına aktarmak istesek. Gelip buradan C M D diyelim. Ve gelip yapmamız gereken burada .NET E F database update iki kere tire context ve burada data context diyoruz. Bunu dediğimiz vakit data context üzerinden bekleyen bütün migration'lar database'e aktarılır. Evet, herhangi bir hata almadan veri tabanımız şu anda son migrate'e getirildi ve gelip buradan baktığımızda kurs app'e bakalım tablolarına, örneğin kurs tablosuna View Designer diyelim. Gelip Instructor tablosuna View Designer diyelim ve gelip bakalım. Örneğin kurs tablosunda bir tane Instructor I D isminde bir kolon olması gerekiyor. Evet, bakın bizim yabancı anahtarımız burada. Instructor tablosuna baktığımızda Instructor tablosunda normal kolonlar var. Kurs tablosuna baktığımızda kurs tablosunda gördüğünüz gibi Instructor I D ve bakın kurs ve Instructor tablosunda tablosu arasında burada bir ilişki kurulduğunda burada gösteriyor. Burada bir diğer dikkat etmeniz gereken Instructor I D'nin null değer alabileceği. Yani herhangi bir kurs oluşturduğunuz zaman bu kursa illa bir eğitmen atamak zorunda değilsiniz. Bu alan boş da olabilir. Bu dersimizde kurs ve instructor tablosu arasında bire çok ilişki oluşturduk. Ancak burada oluşturduğumuz ilişkide oluşturulan foreign key için burada nullable bir değer oluşturduğumuzda dikkat etmeniz gerekiyor. Burada bu ilişkiyi sağlayan kurs tablosuna eklediğimiz instructor ismindeki navigation property'den kaynaklanıyor. Bir sonraki dersimizde kurmuş olduğumuz bu ilişkiyle birlikte veri tabanına nasıl bir sorgu yapabileceğimizi görelim.